Arkadaşlar memeland projesi resmen listelendi ve dediğim gibi arkadaşlar şu anda Kellim butonları listelenen kişilerde aktif ve dediğim gibi çekim işlemlerini yaptılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saatlik kazanç vardı, link vardı ve arkadaş sistemi vardı arkadaşlar memeland evreninde. Öncelikle play dediğimiz zaman uygulama karşımıza açılacak. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar kısa bir video yayınlanmış. Bu videoyu size hızlı bir şekilde göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar memeland projesi ücretsiz bir airdrop projesiydi. Dediğim gibi arkadaşlar kısa süre önce birçok borsada listelendi ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Dogecoin'i karşıladığını görebiliyoruz. Ve arkadaşlar proje çok büyük ilerleme kat edebilir. Dediğim gibi ilerleyen günlerde durumu analiz etmeye, paylaşmaya sizlerle çalışacağız. Gördüğünüz gibi okey diyoruz. Arkadaşlar bizim şu anda 0 meme coin'imiz var, memes. Çünkü arkadaşlar şu anda coin'in airdrop aşamasına geçildiği için herhangi bir kazanç kalmadı. Fakat arkadaşlar eğer ki hala daha katılmak istiyorsanız memeland linkini sizlere yorumlar kısmında bırakacağım. Gördüğünüz gibi burada Elon Musk ve Memeverse arkadaşlar sekmeleri var. Fakat buralarda arkadaşlar çok yakında geleceğini burada belirtmişler. Bakın arkadaşlar Coming Soon yazıyor. Çok yakında buraya içerikler ekleyeceklerdir. Aynı zamanda arkadaşlar Memeland'ın dediğim gibi duyuru kanalını takip edecek olursanız burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ton düşerken Memeland'ın arkadaşlar %39'luk bir yükseliş oldu yaptığını görebiliyorsunuz. Memes projesi. Arkadaşlar bakın ton ağında çalışan bir uygulama olduğu için yani genelde arkadaşlar tonla hareket eder fakat Memes tonun %8 düştüğü yerde kendisi arkadaşlar %40'lık bir pump yapmış. Hemen Türkçe diline çevirelim. Memes için şu anda 550 bin kişi çekim talebinde bulundu. Aklınızda bulundurmanız gereken önemli bilgiler. Token dağıtımı Aralık ayında 3 aşamada gerçekleşecektir. Ön satış katılımcıları, tüm airdrop görevlerini tamamlayanlar, botlar hariç herkes arkadaşlar bu airdrop ödüllerinden hak kazanabilecek. Memes ticaretinin ilk saati geçti. Projenin piyasa değeri yaklaşık 306 milyon dolardır. Verdiğimiz sözleri her zaman yerine getiriyoruz. Arkadaşlar bu arada 360 milyon dolar yani Memes projesine göre güzel bir rakam. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi birçok proje 70-80 milyon dolarlarda kaldı. Memes arkadaşlar bildiğiniz yavaş yavaş büyümeye başladı. Fakat arkadaşlar şu an bu projeye dediğim gibi birdenbire listeleme geldi. Memes projesi çok değerli bir coin olabilir arkadaşlar. Yani Memes biriktirmeye başlamışsanız para kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha öncesinde arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman kripto kazanıyordunuz ve size arkadaşlar bunu sıkça söyledik. Memes coin'in listeleneceğine dair sıkça arkadaşlar sizlere söylemeye çalıştık. Fakat arkadaşlar burada Kelly on Chain dediğiniz zaman yes diyorum. Herhangi bir arkadaşlar zaten bir coin'im olmadığı için şu an biz bir işlem yapamıyoruz. Fakat arkadaşlar Memes'te bakın bu şekilde aktarım oluyordu ve arkadaşlar yanlış işlem yapanlar dediğim gibi gene airdrop alamadı. Mutlaka arkadaşlar kanalımı takip ederek yardım, destek, bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar listeleme gelecek projeleri sizlerle paylaşacağız. Şu an gördüğünüz gibi Memes projesi arkadaşlar çok değerli bir coin olabilir. Yani kısa süre içinde listelenmesi geldi. Birçok borsa kabul etti ve arkadaşlar kısa süre içinde 360 milyon ve arkadaşlar piyasa değeri olarak da yüksek meblağlara gelmeye başladı Memes coin'i. Dediğim gibi arkadaşlar linkleri sizlere yorumlar kısmında bırakacağım. Aktif olarak arkadaşlar proje şu anda gördüğünüz gibi yani fırsatınızı kaçırmayın. 18 Kasım'dan önce meme coinlerinizi memelerle değiştirin. Acele edin. Bu fırsat sınırlı Sayıda. Arkadaşlar şu an zaten Memes Coin'in belli bir değeri olduğu için farklı farklı coin'lere zaten borsalarda ticarete açıldı. Ve dediğim gibi birçok borsaya arkadaşlar gelecektir ve hızlı bir şekilde değeri yükselecektir. Mutlaka arkadaşlar kanalı takip edin. Aynı zamanda arkadaşlar bu tarz videolardan haberdar olmak için dediğim gibi kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Mutlaka arkadaşlar Telegram kanalımıza katılın. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.